Güzel ülkemin güzel insanları, merhabalar. Bugün Antalya Belediyesi'nin önündeki parktan size sesleniyorum. Her ne kadar New York'taki Central Park kadar olmasa da güzel bir ortam, güzel bir yürüyüş ortamı. Şöyle göstereyim sizlere. Bence her belediye, her il ve ilçe vatandaşına bu tür yeşil alanını, doğa alanlarını sağlamalı, korumalı. Bugün sizlere annemle yaptığım, birkaç gün önce yaptığım bir sohbeti aktarmak istiyorum. Üzüldüm gerçekten. Annem, babam devlet memuru emeklisi, annem ev hanımı. Kendileri halkın ta kendisi. Annem cebindeki üç yüz dört yüz lirayla pazara gittiğini ve hiçbir şey alamadığını, inanılmaz fiyatlarla karşılaştığını söyledi. Evet, bunu zaten hepimizin yaşadığı bir durum bu. Markete, pazara gittiğimizde her seferinde fiyatların arttığını görüyoruz. Fiyatlar almış başını gitmiş. Bazıları fahiş fiyat arttırımından dolayı, fırsatçılıktan dolayı bunlar denetlenmeli. Bazısı da gerçekten üreticinin de söylediği gibi maliyetlerin, üretim maliyetlerinin artmasından dolayı. Babam bir emeklilik maaşıyla, ikramiyesiyle biraz destekle bir ev alabildi. Şimdi de bir emeklilik maaşıyla kıt kanaat geçiniyorlar. Ve düşünün, ülkenin yüzde altmışı çalışanların yüzde altmışının asgari ücrete yakın maaş aldığı söyleniyor. Şu anda bir emeklinin bir ev alması, araba bile alması mümkün değil. Bu asgari ücretlerin, emeklilerin bazılarının, çoğunun çocuk büyüttüğünü, çocuk okuttuğunu varsayacak olursak ve bunu biliyoruz. Bunun ne kadar vahim bir durum olduğunu da görüyoruz, düşünüyoruz. Bu ülkede hiçbir zaman yeme içme problem olmadı. Hiçbir zaman pazardaki domatesin, patlıcanın, kabağın, soğanın, patatesin fiyatı konuşulmadı. Süt ürünlerinin fiyatı konuşulmadı. Emin olabilirsiniz. Yaşım gereği bunu net olarak söyleyebiliyorum. Ama şu anda insanlar, inanın bana, et, süt almakta bile imtina ediyorlar. Çoğu insan çocuğunu okuldan aldı. Çocuğuna beslenme bile sağlayamıyor. Bunu haberlerde görüyoruz zaten. Dolayısıyla gerçekten üzücü. Devletin bunu bir an önce düzeltmesi, sağlaması gerektiğini, hükümetin sağlaması gerektiğini düşünüyorum. Hükümet yirmi iki senelik iktidarı boyunca iki bin yirmi üç senesinde yirmi beş bin dolara kişi başı gelirin ulaşacağını söylemişti, vaat etmişti. Bunun gerçekleşmediğini hep birlikte görüyoruz. Gerçekleşmiş olsaydı bugün bu durumda olmazdık zaten. Dünyadaki ilk gelişmiş on ülke arasına girme hedefi güzel, güzel bir ideal. Ancak olmadığını, bu şekilde de olamayacağını hep birlikte yine görüyoruz. Hep birlikte tasarruf yapmalıyız. Zaten halk yeterince tasarruf yapıyor. Para yok çünkü cebinde. Ama devletin kendisi de halkını düşündüğünü göstermek için tasarrufa başlamalı.
Gereksiz e, harcamalar, her türlü harcama, siz ne olduğunu gayet iyi biliyorsunuz. Her türlü harcama önlenmeli, giderilmeli. Halka örnek olmalı ve arkasından da sanayiye, eğitime, bilime, teknolojiye gerekli yatırımlar yaparak halkın cebine giren para arttırılmalı ve refah içerisinde yaşaması bu şekilde sağlanmalı. Boş sözlerle olmaz. Ben gerçekten düşük e, gelirli emeklilere, asgari ücretlilere ve işsizler için çok üzgünüm. Durumların bir an önce düzeltilmesi gerektiğini söylüyorum, düşünüyorum ve diliyorum. Ancak dediğim gibi bu boş söz, boş sözlerle olmaz. Gerekli önlemlerle kasayı doldurmakla, cebinize giren, kasaya giren parayı artırmakla olabilir. Bir an önce durumun düzelmesi gerektiğini düşünüyorum ve diliyorum. Sağlıklı ve mutlu kalın. Hoşça kalın.